Ne haber Tunç?
İyi sen.
Ay, hoş geldin.
Sağ ol, Özge ablacığım.
Hoş geldiniz.
Bir şey lazım vallahi nasıl olalım?
Hoş
Kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nazike ablacığım var mı yapılacak bir şey?
Buralar tamam gibi. Şey Hüsnü içeride bir bakın istersin.
E biz Esra'ya bakalım.
E hadi siz oyalanın buralarda.
Hadi kızlar hadi.
Durun biz de gelelim ya. Bir yardımımız
Tamam tamam.
Dur dur dur. Ben bakacağım Hüsnü abiye. Siz Mesut abilere bakın hadi.
Arda, Cemal, artist gelin buraya.
Geldik abi.
Geliyoruz abi.
Yine taktı artiste ya.
Oğlum abartmışsın sen de ya. Gören de damat sen zannedecek.
Hadi ya. Çok mu abartı olmuş?
Yok yok düğün bu. Kaldırır güzel olmuş.
Lan. Bu ne lan? Artist.
Komiserim ya.
Ya karışma çocuğa. Ne kadar şık olmuşsun Emre'cim, ben çok beğendim. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Aslılar gelmedi mi hala?
Yok daha gelmediler, yok. Gençler siz de çok şıksınız.
Naber abla?
Kardeşim hadi gözün aydın geldi.
Yapma ya. Abartma o kadar.
<laughs> Tamam canım ne dedik?
Annesiyle gelmiş. Güzel.
Bir şey mi dedin sen? Anlamadım.
Ha yok öyle kendi kendime.
Vay be! Vay be! Başkomiserime bak be!
Çok iyi ya, çok yakışmışlar. Evet.
Amcaoğlu!
Ne oluyor lan?
Dur hele ya. Bizi beklemeden mi kıyacaksın nikahı?
Yalçın, sana kim haber verdi lan?
Şey, ben aile grubuna yazdım Hüsnü, oradan gördü herhalde.
Hay ben senin aile grubuna ya.
Hay Allah.
Yenge hanım selamünaleyküm.
Merhaba.
Ben Hüsnü Bey kardeşimin amcasının oğlu Yalçın.
Nereden çıktı?
Ta nerelerden kalktım geldim. Şükür yetiştirene vallahi.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Ee, amcaoğlu sarılmayacak mısın bir ya? Özlemedin mi?
Yok sarılmayacağım. Aşın var mı senin Yalçın?
Ya ne aşısı? Boş ver şimdi. Kaç yıldır görmemişiz. Gel. Hadi gel.
Gelmem. Sen de gelme. Hakan, Hakan hadi. Al ilgilen şununla.
Abicim, abicim aşısın şöyle şöyle bir arkadan bir yerden izle. Hadi abi, hadi, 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 hadi abi şuradan izle, hadi.
Oldu olacak kelepçe takım var ya.
Hadi beyefendi.
Al, al bunu.
Bana bak kim lan bu?
Ya hiç sorma. Bana bakın kesin bunun sesini elimden bir kaza çıkacak ha.
Tamam sinirlenme.
Hüsnü tamam sen bozma keyfini ya.
Hadi canım.
Hadi.
Memur Bey bekliyor.
Tamam, tamam, Hadi.
Hadi hazır değil miyiz Hüsnü? Hadi.
Tamam tamam Rıza baba. Esra'cığım hadi.
<clears throat>
Evet, herkes hazırsa nikah akdine başlayabiliriz.
Çok şükür.
Ay.
Durun!
Lan gene mi?
Baba!
Nasıl sürpriz ama Hüsnü Çoban?
Hoş geldin. Çok şaşırdım. Ne güzel sürpriz böyle.
Dedesinin aslanı. Oh! Nereden çıktınız oğlum siz?
Biz siz düğün olur mu baba? Aşk olsun ya. Bizimkiler gelemedi. Mert'le koptuk geldik öyle.
Ne iyi ettiniz be geldiniz. Aferin lan aferin aslanım
Hadi hadi gelin
Hadi hadi geçin şöyle, geçin şöyle.
Gel, gel.
Yardımcı olun.
Çok güzel. Gerçekten
Evet evet çok yakıştı.
Rıza baba buyur.
Ay çok şükür.
Tamam.
Evet, çiçek geliyor. Hazır mısınız?
Allah mesut etsin. Kızım hayırlı olsun.
Tebrikler.